Evet, hepinize merhaba gençler. Bu seferki videoyu evden değil okuldan çekmek istedim, değişiklik olsun diye. E, yüz yüze eğitime katılamayan öğrenciler dedim belki rehberlik servisini özlemişlerdir diye buradan çekmeye karar verdim. E, bu video, bu sunum özellikle sekizinci sınıf öğrencileri ilgilendiriyor. Verimli ders çalışma hakkında ve test çözme teknikleri hakkında sizlere kısaca bir bilgi vereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim, sekizinci sınıfta gösterdiğiniz performans gideceğiniz lisenin türünü belirleyecek. E, gideceğiniz lise ise üniversiteye gidip gitmeyeceğinizi veya hangi üniversitenin hangi bölümüne gideceğinizi belirleyecek. Üniversiteye gidip gitmeme durumunuz veya gideceğiniz üniversitede seçeceğiniz bölüm ise e, meslek yaşantınızı belirleyecek. Meslek yaşantınızda ne, neyi belirleyecek? Ömrünüzün e, neredeyse yarısını kapsayan bir süreç meslek yaşantısı ee, ve gelecekteki hayat standartınızı ortaya koyan bir süreç. Dolayısıyla meslek yaşantısına başlayacağınız yirmili yıllarımızdan itibaren ortalama emekli olacağınız ellili altmışlı yıllara kadarki kısım belirlenmiş olacak büyük ölçüde. Yani sekizinci sınıftaki performansınız büyük ölçüde hayatınızın geri kalan kısmının ana belirleyici unsuru olacak. Dolayısıyla sekizinci sınıftaki performansınızı, planlamanızı ciddiye almak zorundasınız. Ee, tabii bunun için paniklemenize gerek yok. Ee, biraz kaygı iyidir. Ama tabii ki fazlası zararlıdır. İlerleyen haftalarda ve aylarda sınav kaygısından da bahsedeceğim. Ee, şu an için sadece planlı çalışmanız, gününüzü ve haftanızı planlamanız, eksik yönlerinizi belirlemeniz yeterli. Ee, şimdi verimli ders çalışma yollarından bahsedeyim. Birinci söyleyeceğim şey şu: verimli ders çalışma nedir? E, kişinin çalışma sonucunda verim almasını sağlayan çalışma yöntemi. E, günümüzde verimli ders çalışmayla başarı birlikte ele alınıyor bildiğiniz gibi. E, şu da bir gerçek ki önemli olan ne kadar ders çalıştığınız değil, ne kadar verimli ders çalıştığınız. Önemli olan bu. Çalışma ortamının düzenlenmesinden bahsedeyim sizlere ilk önce. E, çalışma ortamı sizin dikkatinizi dağıtacak unsurlardan arınmış olmak zorunda. Yani çalışma ortamınız sizin veriminizi yükseltecek şekilde biçimlendirilmiş, düzenlenmiş olmak zorunda ve ders çalışırken daha fazla zevk almanızı sağlaması gerekiyor. Çalışma ortamınızı bu şekilde düzenlemeniz gerekiyor ve bunlar, bununla ilgili size birkaç küçük küçük önerim olacak. sekiz tane önerim var. Birinci önerim şu: çalıştığınız masada başka bir işle uğraşmayın.
E, yani çalıştığınız masa ders çalışmak ile özdeşleşmiş olsun. E, sadece çalışmak için kullanın o masayı mümkünse. E, yani o masanın başınıza geç, başına geçtiğinizde e, aklınıza bir şeyler atıştırmak, oyun oynamak e, vesaire gelmesin. Sadece ders çalışmak gelsin. Ders çalışma eylemiyle özdeşleşmiş olsun. Birinci önerim bu. İkinci önerim, evde kendinize bir köşe, mümkünse bir oda hazırlayın. E, şartlarınız uygunsa sadece ders çalışmak için kullanabileceğiniz bir köşe oluşturun. O köşe sizin gelecekte ilgi ve yeteneklerinize uygun bir yer edinmeniz, edinmeniz için şu anda çalışmalarınızı gerçekleştirdiğiniz köşe olsun. İkinci önerim bu. Üçüncü önerim şu: ders çalışırken kesinlikle masa başında olmaya gayret gösterin. Ee, yani birçok öğrenci şöyle söyleyebiliyor. İşte ben uzanarak daha iyi ders çalışıyorum, ben müzik dinleyerek daha iyi anlıyorum falan. E, yatarak, uzanarak, müzik dinleyerek, televizyon izleyerek ders çalışılmaz. E, ders çalışırken oturmak, uzanmak, yürümek, müzik dinlemek gibi eylemler kişiden kişiye göre değişmez. Bu yanıltıcıdır. Doğrusu oturarak çalışmaktır. Ee, öbür türlüsü, yani müzik dinleyerek, uzanarak ders çalışmak e, dikkatinizi kısa sürede dağıtır ve verimli ders çalışma durumu ortadan kalkmış olur. Buna dikkat edin. Dördüncü önerim şu: çalışma ile ilgili yardımcı malzemelerinizi önceden hazır edin. Diyelim ki saat dörtte ders çalışmaya başlayacaksınız. Matematik dersine başlayacaksınız diyelim. Çalışmalarınıza dair malzemelerinizi, kitap, kalem, cetvel, hesap makinesi, defter vesaire, bunları saat dörtten önce hazır edin. E, zaman e, kazanmak için, zaman kaybetmemek için bu önemli. Bir diğer önerim şu, beşinci önerim. Ders çalıştığınız ortamda dikkatinizi dağıtacak unsurlar olmaması gerekiyor. E, televizyon, telefon, poster gibi şeyler. E, bu tür nesneler dikkatinizi dağıtır. Ders çalıştığınız ortamda televizyon, telefon, poster gibi şeyleri bulundurursanız e, çalışmaya konsantre olamayabilirsiniz. Çünkü farkına bile varmadan bu nesneler sizi hayaller kurmaya sevk eder. E, ders çalışırken bu gibi şeylerin, televizyon ve tabletin kapalı veya sessiz konumda olmalarını sağlayın. Tabii ki E B A için e, bunları bahsetmiyorum. Yani E B A'yı tabii ki tabletten, televizyondan vesaireden yapıyorsunuz. Kendi kendinize ders çalışırkenki kısımdan bahsediyorum. Bir diğer önerim şu: odadaki gürültüyü en aza indirmeye çalışın. Tabii ki bu durumdaki e, görev büyük ailede, büyük ölçüde ailelerinize düşüyor. Odadaki gürültüyü en aza indirmeleri için aileniz, ailelerinize ricada bulunun. Onlar da bunu dikkate alacaklardır zaten. Bir diğer önerim şu: odadaki e, yani çalışma odanızdaki, çalışma köşenizdeki e, bölüm çok karanlık ya da aydınlık olmasın. Açık bir madde. E, ortamın karanlık olması uykunuzu getirecektir. Ortamın çok aydınlık olması da gözlerinizi yoracaktır. Uyku ve e, gözlerin yorulması da dikkati dağıtır. Buna dikkat edin.
Benzer bir şekilde yedinci önerim de şu: odanız çok soğuk ya da çok sıcak olmasın. Çok soğuk veya çok sıcak ortam uyku getirebilir. E, bu da dikkatinizi vermenizi engelleyebilir. Son önerim, sekizinci önerim de şu: sandalyeniz çok rahat ya da rahatsız olmasın. Oturduğunuz sandalyenin çok rahat olması e, uykunuzu getirebilir. Rahatsız olması da e, fiziksel anlamda sizi rahatsız edeceği için dikkatinizi dağıtacaktır. Buna dikkat edin. Bunlar önemsiz gibi görünüyor. Küçük küçük şeyler ama bir sürü küçük şey bir araya getirdiğimizde kocaman bir unsur haline gelebiliyor. Bunlara dikkat edin. Dersi derste dinlemekten bahsedeyim. Ee, en iyi öğrenme bildiğiniz üzere okulda ve sınıfta olur. Ee, dersi derste öğrenmek sonraki çalışmalarınızı da e, kolaylaştıracaktır. Tabii ki kovid on dokuz salgın sürecinde okulların uzun süre kapalı kalması, e, tedbirler alarak okulun açılması, uzaktan eğitim süreci gibi durumlar hepsi bunların e, birer dezavantaj. Bu süreçte dezavantajları avantaja çevirebildiğiniz ölçüde fark yaratabilirsiniz. Peki bu dezavantajları avantaja çevirmek için ne yapmanız gerekir? Öncelikle velinizin izni dahilinde okullara ve kurslara devam edebilirsiniz. Bu eğer mümkün değilse kaygılarınızdan dolayı, bu süreçle ilgili kaygılarınızdan dolayı yüz yüze eğitime katılmamayı tercih ediyorsanız E B A başta olmak üzere çeşitli uzaktan eğitim platformlarını takip etmeniz gerekiyor. E B A dışındaki bilgi kaynaklarından faydalanmaya çalışın. Videolu ders anlatım sayfaları var. Bunları bulun ee, ve bunlardan yararlanın. Sınıf rehber öğretmenlerinizin ve ders öğretmenlerinizin e, çalışmalarını, uyarılarını, hatırlatmalarını, e, duyurularını takip edin. E, anlayamadığınız, anlamakta zorlandığınız konuları öğretmenlerinize mutlaka sorun. Derse başlamadan önce o dersle ilgili anlatılacak konu hakkında bilgi sahibi olun. Yani ön hazırlık yapın. Anlatılan konunun ana düşüncesini kavramaya çalışın. Öğretmenlerin üzerinde durdukları konuları not edin. Bazen öğretmenler ders anlatırken bazı cümleleri tekrarlarlar. Benim biraz önce de yaptığım gibi, sık sık yaptığım gibi. Anlayın ki bir cümle çok tekrarlanıyorsa bir öğretmen tarafından o çok önemli bir konudur. Muhtemelen sınavda çıkacak bir konudur. Bunları not edin. Derslere zamanda katılın. Yüz yüze ya da uzaktan olsa da fark etmiyor. Zamanda katılın. Ders esnasında kendi anlayabileceğiniz şekilde notlar tutun. Bazı hatalı düşüncelerden bahsedeyim kısaca. Öğrencileri başarısızlığa götüren bazı hatalı düşünceler. Mesela ne gibi? İşte biraz dışarı çıkıp arkadaşlarımla oynayayım, sonra çalışırım. Ya bugün çalışmayayım, yarın eksikliğimi gideririm. Biraz müzik dinleyeyim, takılayım, daha sonra çalışırım. Ne bileyim, televizyonda işte şu dizi bitsin de ondan sonra çalışmaya başlarım gibi e, hatalı düşünceler. E, bunlardan bir an önce sıyrılın, bir an önce e, Bu düşüncelerden kurtulmaya bakın. Yani başarıyı ertelemeyin. Dediğim gibi, başta dediğim gibi zaman sizin için çok önemli. Ve ders çalışmadan önce kendinize şu üç soruyu sorun mutlaka. Ne zaman, hangi ders, hangi konu? Bu soruları kendinize sorun. Günlük çalışmada neyi hedeflediğinizi belirleyemezseniz ne kadar çalışsanız da huzursuzluk duyacaksınızdır. Ama ben bugün şu kadar ders çalışacağım dediğinizde o dersi bitirdikten sonra bir başarı duygusu hissedeceksiniz. Bu da size daha fazla çalışmak için istek verecektir. Bunun için ders çalışma sürelerinizi zaman aralıklarına bölün. Genelde nedir? kırk dakika çalışmak, on dakika dinlenmek gibi. Peki niye kırk dakika çalışmak, on dakika dinlenmek? Niye beş dakika dinlenmek değil? Niye on beş dakika dinlenmek değil? Bundan bahsedeyim. kırk dakika çalıştığınız süre içinde beyin ve sinir hücreleriniz kasılmaktadır. Dolayısıyla beş dakika ara verildiği zaman yorulan sinir hücreleri tam anlamıyla gevşeyemez. on beş yirmi dakika ara verildiğinde de sinir hücreleri çok fazla gevşer. Her iki durumda da sinirler ya çok gevşer ya da yeterince gevşeyemez. Bu yüzden öğrenme ve anlamakta güçlükler yaşanır. İdeali olması gerekeni on dakikadır. Beyin ve sinir hücrelerinin en ideal durumu on dakikalık dinlenme aralıklarında elde edilen süredir. Yapılan araştırmalar bunu ortaya koymakta. Bunu dikkat edin. Yani kırk dakika çalışıp on dakika dinlenelim. Olmazsa olmaz bazı çalışma kurallarından bahsedeyim. Çalışmak zorunda olduğunuz birden fazla ders varsa bunları sıralayın. Örneğin o gün ders programında bulunan bir sayısal bir de sözel ders var diyelim. Bu şekilde sıralayabilirsiniz. Önce Türkçeyi örnek veriyorum. Hemen ardından matematiği çalışabilirsiniz. Bir diğeri yazarak çalışın. Yazarak çalışmak öğrenilmiş bilginin daha kalıcı olmasını sağlar. Mesela ben bu sunumu sizler için hazırlarken yazarak çalıştım. Böylece sizlere aktaracağım bilgilerde bir eksiklik olup olmadığını önceden kontrol ettim. Önceden görebildim. Ve tekrarlamak konusu, öğrenmenin ilk şartı tekrarlamaktır. Derste işlenen konuyu ne kadar iyi öğrenirseniz öğrenin, tekrarlamadığınız sürece unutursunuz. Mesela dünyanın en iyi futbolcusu ya da futbolcuna. Futboldan pek anlamam ama mesela diyelim ki Ronaldo çok yetenekli futbolcu. Ama şöyle bir şey diyebilir mi? Ben çok süper bir futbolcuyum, antrenmanlara çıkmasam da olur. Bunu dediği anda e, maçta e, kendisinden beklenen performansı gösteremeyecektir. E, sporcular antrenman yaparlar, öğrenciler de günlük tekrar yaparlar. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, konuyu derste anlıyorum fakat sınavda yapamıyorum ya da e, sınıfta öğrendiğim bilgiyle eğitimi tekrar yapamıyorum. Öğrenciler genelde bu iki problemle geliyorlar bize. Öğrenilen bilgiyi unutmamak için günlük, haftalık ve aylık tekrarlar yapmanız gerekiyor.
Öğrenilen bilgi önce okunur, sonra öğretmenden dinlenir, daha sonra da yazılarak çalışırsa öğrenme potansiyeli daha yüksek olacaktır. E, bu da çeşitli çalışma teknikleriyle desteklendiğinde öğrenme yüzdeniz artacaktır. Gece yatmadan önce gün içinde öğrenilenleri kısa tekrarlayın, ondan sonra uyuyun. Ve sabah uyandıktan sonra hızlı bir şekilde tekrarlarla e, kısa bir gözden geçirerek pekiştirin öğrenilenleri. Ve e, çalışma öncesinde yeterince dinlenmiş olmanız gerekir. Uyku düzeninize bu süreçte dikkat edin. Uykusuzluk, yorgunluk, karamsarlık, aşırı duyarlılık dikkatin toparlanmasını güçleştirecektir. O yüzden buna dikkat edin. Ders çalışırken bunalıp sıkılırsanız hemen çalışma masasını terk etmeyin. Kendinize bir hedef belirleyin ve bunu gerçekleştirdikten sonra masadan kalkın. Ders çalışırken hayal alemine daldığınızda bunu fark ederseniz hayal kurmayı kendinize o on dakikalık arada bunu gerçekleştirmek üzere kendinize bunu ödül olarak verin. Dinlenme sırasına erteleyin bunu. Ve geçmişteki başarısızlıklarınızı değil, başarılarınızı düşünün. Bu olumlu düşünce sizi ders çalışmaya motive edecektir. Şimdi gelelim zamanı iyi kullanmak, verimli kullanmak konusuna. Zamanı iyi ve verimli kullanmanın en iyi yolu nedir? Bir çalışma programı hazırlamaktır. Haftalık bir çalışma programı hazırlamak, verimli çalışma anlamında bir hafta boyunca neler yaptığınızı ve neler yapmadığınızı size somut olarak gösterecektir. Böylece ne olacak? Eksikliklerinizi daha iyi fark edeceksiniz. Eksikliklerinizi tamamlamak için önce onları fark etmeniz gerekir. O yüzden planlı çalışmak önemli. Ee, hazırlanmış harika bir plan yoktur bu arada, onu söyleyeyim. Yani herkesin programı kendine özgüdür. Bir öğrencinin ders çalışma programı başka bir öğrenciye uymayabilir. Bu yüzden her öğrencinin kendine özgü bir program hazırlaması gerekir. Basit de olsa bir program yapması gerekir her öğrencinin. Bizler de öğrencilere beraberce ders çalışma programları hazırlıyoruz ama ayrı ayrı programlar düzenliyoruz bildiğiniz üzere. Programlar ana hatlarıyla birbirine benzeseler de genel anlamda aralarında az veya çok farklılık var. Şu anda ekranda bir örnek program görüyorsunuz. Bu uzaktan eğitim sürecinde de uyarlanmış bir program. Uyanma saati belli, kahvaltı saati belli, E B A'da canlı ders, ne bileyim işte okula gidiş, okuldan dönüş, yemek yemek, dinlenmek, konu tekrarı, test çözme, serbest zaman, kitap okuma, uyku saatleri belli. Böyle bir program, buna benzer bir program kendinize göre hazırlayabilirsiniz. Zamanı iyi kullanmaktan bahsetmişken şuna da değineyim. Zamanı verimli kullanımını e, olumsuz etkileyen bazı unsurlar var. Bunlara da çözüm önerilerinden bahsedeceğim. Bunları ben dört gruba ayırdım. E, telefon görüşmeleri, televizyon, bilgisayar oyunları ve arkadaşlar diye dört gruba ayırdım. Çözüm önerilerinden de bahsedeyim. Telefon konuşmaları günlük hayatınızda çok yer ediyorsa şunu söyleyebilirim. Bütün konuşmaları tek seferde yapın. Yani bir arkadaşınızla günde yedi sekiz defa konuşmanıza gerek yok. Konuşma amacına ulaştıktan sonra çalışmanız gerektiğini söyleyerek konuşmayı bitirin. Sık arayan bir arkadaşınıza işiniz bittiğinde onu arayacağınızı söyleyin. Çalan telefonları da ailenizin birinin bakmasını söyleyin ve ders çalışırken hatta sessiz ya da kapalı konumda tutmanız daha uygun olacaktır.
Televizyon konusuna geldiğimizde izlerken seçici olun. Her programı izlemeyin. İzleyeceğiniz programları önceden belirleyin. İyi bir çalışmadan sonra televizyon seyretme işini kendinize ödül olarak verin. Ve izlediğiniz, izlemeyi düşündüğünüz programın bitiş zamanında e, çalması için alarmınızı kurun. Yani programa dalıp gitmeyin. Bittiği anda alarm sizi uyarsın. Bilgisayar konusuna gelirsek, e, bilgisayarla, oyunlarla ilgileneceğiniz zaman da önceden belirleyin. Bunları haftalık çalışma e, programınıza dahil edin. Ders çalışmaya başlamadan önce değil, ders çalışmanız bittikten sonra bilgisayar oyununun başına geçin. Arkadaşlarınızla e, çalışma süreniz dışındaki zamanı ayırın. Arkadaşlarınızın ısrarlarına hayır demeyi öğrenin. E, sunumun başında da bahsettiğim gibi e, zaman sizin için çok önemli. Geleceğinizi belirleyecek bir sürecin içindesiniz. Şimdi gelelim test çözme tekniklerine. Sizlere şu anda e, turlama tekniğinden bahsedeceğim. Test sınavına giren bir öğrenci birinci turda normal, kolay ve çok kolay soruları e, hallederek e, testin yüzde yetmişini rahatlıkla yapabilir. İkinci turda da puanı e, daha çok arttırma şansına sahiptir. Turlama tekniğinde önce bildiğiniz soruları yapmaya başlayacaksınız. O anda bilemediğiniz soruların üzerine çok durmadan başına bir soru işareti koyarak kitapçıkta e, diğer sorulara geçeceksiniz. Mesela biri yaptınız, ikiyi yaptınız, üçü yaptınız, dört sizi biraz zorladı. Dördüncü sorunun başına hemen bir kocaman soru işareti koyup beşe geçeceksiniz. E, zaman kaybetmemek adına. Ve geriye zaten zaman kalacaktır. Kalan zamanda da sizi zorlayan o sorulara geri dönüş yapıp testi halledebilirsiniz. Ve üst üste yapamadığınız, size zor gelen sorular olacaktır testlerde. Bunun normal olduğunu söyleyeyim size öncelikle. Bu kitapçık türünden dolayı bu şekilde dizilebilmiştir. Bu şekilde olmuş olabilir. Ee, yani sizle ilgisi olmayabilir. Bunun için moralinizi yüksek tutun. Üst üste kolay soruların geldiğini zaten ilerleyen sayfalarda görürsünüz. Büyük olasılıkla böyledir. Ee, soruyu okuyup anlamaya, daha sonra cevabı düşünmeye çalışın. Ee, şunu söyleyeyim, uzun sorular vardır testlerde ve öğrencileri korkutur bu genelde. Ee, uzun sorular en kolay sorulardır. Daha fazla ipucu anlamına gelir. Soruların cevapları çoğu zaman o uzun metnin içinde bir yerlerde gizlidir. Onu bulmak gerekir. Ee, bütün şıkları okuduktan sonra cevabı bulun. Bazı sorular sizden en doğru cevabı ister. Her deneme sınavından sonra hangi tür soruları yanlış yaptığınızı bakın. Zaten deneme sınavlarının amacı ne? Adı üzerinde sizi deniyor. Eksikliklerinizi görmek için bu bir fırsat. Deneme sınavlarını bu şekilde değerlendirin. İlk on beş dakika en fazla yanlış yapılan e, süreçtir testlerde genelde. Neden? Çünkü ilk dakikalar e, dikkatin dağınık olduğu, kaygı düzeyinin, heyecanın en yüksek olduğu zaman dilimleridir. Öncelikle en iyi bildiğiniz ve bilgiye dayanan soruları çözmeniz gerekir ilk zamanlarında testin. Sınav, e, daha sonra sınavdan sonra yani soruları tekrar gözden geçirmeniz gerekir.
Deneme testleri için belirtiyorum. Önemli olan testte kaç soruyu doğru cevapladığınız değil. Deneme testlerinde önemli olan eksik olduğunuz konuları belirleyip o konulara çalışmanız. Yanlış cevapladığınız soru ve soru türlerini ilerleyen süreçte doğruya çevirebilmeniz için deneme testlerinde eksikliklerinizi tespit etmeniz gerekir. Önemli olan budur deneme testlerinde. Sayısal sorularda mutlaka kalem kağıt oynatın. Ee, soru kitapçığı üzerinde işlem yaparak halledin sayısal soruları. Birçok öğrenci kafadan, e, hafızadan yapmaya çalışıyor ama bu hataya düşürebilir. Kodlama konusuna geleyim. Testte önemli konulardan biri soruyu doğru kodlamak kadar şey doğru kodlamak doğru çözmek kadar önemli. Ee, her sorudan sonra kodlama yaparak bir sonraki soruya geçin. Ee, kaydırma ihtimalinizi en aza indirmiş olursunuz. Cevap e, soru kitapçığında birinci soruyu işaretlediğinizde hemen cevap anahtarına dönüp işaret o, o cevap anahtarına işaretleyin. İkiyi boş bıraktıysanız e, cevap anahtarında da boş bırakın. Hemen üçüncü sorununkini işaretleyin. Yani anında, yani soru kitapçığına işaretleme yaptıktan sonra cevap anahtarına dönün ve kaydırma ihtimalinizi bu şekilde en aza indirin. Bir defasında ben böyle bir şey yapmıştım öğrenciyken. Dördüncü soruyu mesela boş bırakmışım. Cevap anahtarına geçiriyorum. Biri işaretledim, iki işaretledim, üçü işaretledim. Dördü boş bırakmışım. Beşin cevabını dörde, altının cevabını beşe, yedinin cevabını altıya işaretlediğim için sağlam bir kaydırma yapmıştım ve berbat bir puan gelmişti. Buna dikkat edin. Sınavlarda yapılan en sık yapılan hatalardan bahsedeyim sizlere. Birincisi soruyu çok hızlı okumak. Ee, soruyu yanlış anlamanıza neden olacak şekilde hızla okumak, e, yapabileceğiniz soruları da yanlış yapmanıza sebep olabilir. Beynimiz genelde olumsuz kelimeleri olumlu algılamaya meyillidir. Mesela parklarda yazar ki tabelalarda e, çimlere basmayınız yazar. E, millet gider inadına basar. Beynimiz çünkü olumlu algılamaya meyillidir. O yüzden dikkatli anlayabileceğiniz hızla testleri çözün. Ve e, kalın harflerle yazılan değildir, işte en doğru cevap hangisidir gibi sözcüklerin altlarını çizerek soruyu doğru anlamaya çalışarak bunu yapın. Yani çok hızlı bir şekilde yapmayın. İkinci yapılan hata şu: iki seçenek arasında kararsız kalmak. Bu tarz sorulara fazla takılmadan diğer sorulara geçin. Bu zaman yönetimi açısından önemli. E, testi bitirdiğinizde geriye zaman kalacaktır. Zaman kaldıktan sonra bu e, iki seçenek arasında kararsız kaldığınız soru maddelerine geri dönüp e, halledebilirsiniz. Ve bu şekilde ara vermiş olarak geri döndüğünüzde e, çözmek doğruyu bulmanızı kolaylaştıracaktır.
Bir diğer yapılan hata da şu, ben bunu biliyorum diyerek çeldirici seçeneğe hemen atlamak. Soru kökünü iyi okumadan ya da tüm cevapları okumadan işaretleme yapmaktan kaynaklanır bu. Bazı sorularda sizlerden en doğru cevap istenir. Ee, soruyu okursunuz, cevap okursunuz. A, işte çizersiniz üstünü. B, o da değil. C, aha bu deyip hemen atlamayın. D'yi de okuyun. Diğer şıkları da okuyun. Sizden en doğru cevabı istiyordur çünkü. Ee, ve sınavda, sınavlarda yapılan en büyük hatalardan biri bu sınav anındaki performansınızı değerlendirip kaygılanmak. Zor bir soruyu cevaplayamadığınızda sınavda başarısız olacağınızı düşünüp endişeye kapılıp motivasyonunuzu düşürmeyin. Sınav anında önemli olan elinizden gelenin en iyisini ortaya koymanız. Bunu unutmayın. Her öğrencinin zorlandığı sorular mutlaka olacaktır. Benim bu videoda anlatmak istediklerim bunlar. Sorularınız varsa bana aşağıda gördüğünüz adreslerde yazarak, yorumlayarak sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Bir dahaki sunumda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler dilerim.